Leyla'nın Lezzet Durağı kanalından herkese sevgiler, mutfağıma hoş geldiniz. Kırmızı mercimekle diyet ekmeği yaptım. Şahane oldular. Hemen tarifini sizlerle paylaşıyorum. Sizlere keyifli seyirler dilerim. Bir su bardağı kırmızı mercimeği bir gece öncesinden ıslatalım. Mercimek su içerisine çekeceği için içme suyuyla ıslattım. Ertesi günü suyunu süzdürüp tekrardan sudan geçirerek çırpma kabının içerisine aldım. Üzerine de 2 adet yumurta kırarak el blenderı ile püre haline getirelim. Ardından 1 çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ da ilave edelim. Püre haline getirmeye devam edelim. bir kasede peynirini katıyorum içerisine de ince kıyım maydanoz ve 7-8 sapta ince kıyım deri otunu da içerisine koyalım spatula ile şöyle birkaç kez çevirelim İçerisinde bir paket kabartma tozu, baharatları, bir çay kaşığı tuz, pul biber ve karabiber. Bunları sizler damak zevkinize göre ilave ediyorsunuz. Bir çay kaşığı kadar da çörek otu ilavesi yapalım. Tekrardan spatula ile birkaç kez çevirelim. Küçük bir tepsinin içerisine veya benim yaptığım gibi muffin kaplarına paylaştırarak Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece alt üst ayar fırında 25 dakika pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup her tariften anında haberdar olabilmek için zilin sesini açmayı unutmayınız. Bana destek olabilmeniz için de beğendiğiniz videoları arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Fırında 25 dakika beklettim. Gerçekten çok güzel oldular. İçerisinde un yok. Şahane diyet ekmeğimiz sunuma hazır hale geldi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.